okulun bedellerini ödüyorum Nedenlerini sorma şu an yeter geriye dönüyorum Nereye dönüyorsun lan yine mi yeter deliye dönüyorum Bak senin için ölüp geberen tonla insan görüyorum Hiç umurumda değil çünkü böyle bir şey düşlemedim Bak senin yüzünden okulum aksamakta 3 senedir Okulu unut üstü yeteneğinle güçlenelim Birkaç seneye yalnız başına sırtlayacaksın Türkçe rapi ne yalanlardan Gör bunları not ettiğimi Farkında mısın tam on senedir hayatımı bok ettiğini O ben değilim fakat bilirim camiayı şok ettiğini Hatırlasana bir saatte grogiyi yok ettiğini <laughs> Doğru iyiydi başlarda ufaktan bir heves geldi Fakat sonrasında adım pirimciydi ve ezberdi Boş versene daha bu yaşta Türkçe rapi bir nefes verdin Zaten seni kıskan masalar, sana pirimci demezlerdi Sikeyim onları ben ne dost ne de bir hasım istemiyorum 20 yaşındayım fakat yaşlandığımı hissediyorum Biz ne diyor sen ne diyor Cesursun ve gizlemiyon fikirlerini bu yüzden de seni bu piyasa istemiyor. Bu geleceğim en üst nokta daha da fazla gidemem inan Bakarım yaşantıma sakin masamda tek sigara bira Ne kadar inatçısın zorlama işlemiş hip hiphop Başarı için doğdun ölene kadar yazıcan ölüme inan İşin başından aşkın hep bir uyan kalp bir yerinden Ve bak hayata hidranın gözlerinden ve dilinden Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez Ve kimsin sen? başından aşkın hep bir uyan kat bir yerinden ve bak hayata bahse Türkçe yeni bir delinden gizlediğin o yenilmez Ve kimsin sen deli git memnunum kaderimden 3-5 kuruş kazanacağıma çalışıp alırım diplomama Ben kibritim onlar yeri üstünün zengin zippaları Biraz bekle çabala şu an tanımasa da kimse seni Bana güven be zengin olcan 3-5 sene gezir ve desin Sikerim 3-5 sene denedim imaj taktım bereyi Kafamı vurdum 3 gereği var dedim ben neye gebeyim Ah bebeğim işte hatalısın imaj değil bereyi kafaya geçirmek Neyse sakin ol bitireceğiz deneyi Artık yeter çürüttüm gözünde fazla Sözümde fazla sağlam değil vokal desen flütlük Herkes senden ilham alıyor neyi gözümde büyüttüm Lan hem düşün bu sayede kaç tane hatun yürüttün Hepsi birbirinden etici, cidden itmeseydi Müzik beni bu hale demezdim hiç keşke git deseydim. Zaten ben de çirkinim Hayır on senedir söylüyorum dişlerini yaptır diye Keşke lafımı dinleseydim Hayır yaptırmayacağım zaten artık gerek kalmadı Çünkü gidiyorum uğraşsın ve emek tarları Be, uyan sevindirme kuyunu kazan şebek malları Lafını dinlemeyeceğim artık şansını çok zorluyorsun Rap yaparken yanımdasın yapmayınca olmuyorsun Konuyu değiştirme herkes kaleminden korkuyorken Aptalların verceği basit tepkilerden korkuyorsun İşin başından aşkın hep bir uyan kat yerinden Ve bak hayata hidranın gözlerinden ve derinden Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan evimden İşin başından aşkın hep bir katılmıştım iki tane yarışmaya Ve sayende suçlu çıktım başladım atışmaya Saçmalama bu sayede yükselmişti satış baya Zaten rakibin çok alışkındı yere yapışmaya Onlar ezber dedi çünkü yeteri kadar gömmedin Fakat gerçek free'lerini henüz kimse görmedi Çok mu istiyorsun kalkıp insanlara sövmemi Zaten yaktım bir kere çırağı bak bir türlü sönmedi istemiyorum artık web beynimde dev bir menüsküs. Bin hayrandan satılan albüm sayısı 800 Evet çünkü yanlış yerdesin ve hala zaman var Bir günde şöhret olacaksın elini tuttuğunda yer üstü Hala aynı yalanlarını söylemeye devam et Ben gidiyorum çok yoruldum sen ol tanrıya emanet Hakkını helal et Kendini kandırmaya devam et Ve Türk rapin geleceği unutma sana emanet İstemiyorum böyle bir şey 20'sinde kırklandım Görmüyorsun fakat ben her geçen dakika yıprandım Çünkü henüz bu yaştayken olsa kaçmak için götünü yırtardı Rap ne demek bilmiyor sizler elde çekirdek Ve tek dertleri kulise girip bir fotoğraf çekinmek O zaman daha da iyisi ol bu flowlarla yetinme İnan bana bir devrim yaratabilirsin şu rapinle İşin başından aşkın hep bir uyan